Aç bir kutup ayısı zincire bağlı savunmasız bir köpeğe yaklaşıyordu. Zincirden dolayı köpeğin kaçma şansı yoktu. Çevredeki insanların elinden bir şey gelmiyor, çaresizce olacakları bekliyorlardı. Fakat birazdan tüm dünyayı şok edecek bir olaya şahitlik edeceklerini bilmiyorlardı. Videomuza geçmeden hemen önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Veteriner Brittany Semeniuk ve arkadaşı, Kanada Manitoba'da kutup ayılarının fotoğrafını çekebilmek için Mile 5 koruma alanına bir gezintiye çıkmıştı. Her şey son derece iyi başlamıştı. Ekipmanları hazır, çekecekleri fotoğraflar için heyecan içindeydiler. Fakat sonra alışılagelmişin dışında bir şey fark ettiler. Bir kutup ayısı zincire bağlı Hudson isimli Sibirya kurdu cinsi kızak köpeğine doğru yaklaşıyordu. Kadın dehşet içinde kalmıştı. Amacı fotoğraf çekip birkaç iyi kare yakalamakken ömrü boyunca hafızasından silinmeyecek bir trajediye şahit olmak üzereydi. Nefesler tutulmuştu. Yaklaşık 600 kilo ağırlığındaki devasa hayvan iyice yaklaştı. Sahibi Brian Ladun gündüzleri köpeklerini bağlı tuttuğu için Hudson kaçıp kendini kurtaramıyor, öylece duruyordu. Brittany ve arkadaşı gerçekleşecek ani saldırıyı ve kaçınılmaz sonu bekliyorlardı. Ancak umulmadık bir manzarayla karşılaşacaklardı. Korku dolu bakışlar arasında kutup ayısı, Sibirya kurdunun yanına gidip onu burnu ile dürtmeye, pençesiyle onu ittirip dokunmaya başladı. Zaman zaman boynunu dişlerinin arasına alıyor ama zarar vermiyordu. Hudson da buna kuyruğunu sallayarak karşılık veriyor, ikili adeta yıllardır birlikte büyümüş iki oyun arkadaşı gibi davranıyordu. Brian'ın söylediğine göre kutup ayıları aç kaldıklarında zaman zaman bölgeye gelip köpeklerle oyun oynuyor ve onların yemeklerine ortak oluyordu. Yaklaşık 15 dakika boyunca ikili oynadıktan sonra kutup ayısı Hudson'ın yemeğinden biraz yedi ve oradan uzaklaştı. Aralarında cüsse ve güç farkı olması sebebiyle bu oyun köpek için biraz yorucu olmuştu ama hiçbir zarar görmemişti. Daha önce bölgede birçok köpek aç kutup ayıları tarafından saldırıya uğramış ve onlara yem olmuştu. Ancak burada nadiren olabilecek bir istisna gerçekleşmişti. Doğaları gereği oldukça zeki olan ayılar, bölgedeki köpeklerin aslında bedava yiyecek anlamına geldiğini anlamışlar ve bu ziyaretleri alışkanlık haline getirmişlerdi. Bu yiyeceklere erişebilmek için onlarla iyi geçinmeleri gerektiğini, eğer zarar verirlerse insanların önlem alıp onları bölgeye yaklaştırmayacaklarını öğrenmişlerdi. Brittany'nin çektiği bu tuhaf arkadaşlığa ilişkin fotoğraflar internette viral olup insanları şaşkınlık içinde bıraktı. Kadın hayatında ilk defa doğal ortamında bir kutup ayısı görmüş, hem de farklı türden bir hayvanla oyun oynamasına ve ilişkisine şahitlik etmişti.
Doğa mucizelerle dolu. Bunu biliyoruz. Olmaz denilen birçok şey mümkün olabiliyor ve her defasında biz insanoğlunu hayretler içinde bırakmayı başarıyor. Dışarıdan bakıldığında bir felakete doğru adım adım yaklaşılıyor gibi görünen bir durum, kutup ayısı ve Sibirya kurdunun yaşadığı olaydaki gibi mutlu anlara ve güzelliklere sebep olabiliyor. Ve belki de hayat bize bir kez daha şu dersi veriyor. İnsanlığın en büyük düşmanı virüsler ve bakteriler değil, ön yargı ve akılsızlıktır. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Siz böyle bir olaya şahitlik etseniz ne yapardınız? Konu hakkındaki yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Birbirinden ilginç videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.